Çok güzel bir sabah yine. Hazır sakinken, güneyden rüzgar gelmiyorken şu balonu bir donatayım diyorum. Şimdi burada iki tane mandarım var. Bir mavi, bir siyah. Mavi olan bizim balon mandarımız olacak. Yani balon yelkenini, çorabı bununla direğe basacağız. Siyah olan da şu yerde gördüğünüz balon gönderi de deniyor. İngilizcesi pole. Bunu yukarıda dengede tutan mandar bu da. Tabii bu gönderin bir ucu da buraya takılıyor, buraya kilitleniyor. O ayrıca gönderi alt tarafından şuradan yere de sabitlemek gerekiyor, güverteye. Çünkü balon yelken şiştiği zaman bu gönderi havaya kaldırıyor. Muş. <laughs> Muşlu konuşuyorum çünkü izlediğim ve okuduklarımdan çıkarım yapıyorum. Dolayısıyla bunun aşağıya doğru da gerdiren bir halat olması gerekiyor. Onu da yapacağız. Cenova'nın önünde kalacak şekilde çorabı açacağız. Yani buradan ıskotaları koyacağım ve dışarıdan birleştireceğiz. Yani bunun Cenova'nın bu ön ıstralyanın, baş ıstralyanın arka tarafında şişmemesi lazım. Balon yelken şişip ön tarafta açılacak ve itiş sağlayacak. Buna gönderi bağlayacağız. Şunu da alalım. Şimdi de şu ıskotaları götürelim. Şuradaki shackle ön tarafta kalacak. Halatı yayalım arkaya doğru. Bu da iskele tarafının. Evet, kokpitte de yapılacak şeyler var. Bu ıskota halatları <laughs> ıskota halatları dilime eşek arısı soksun ya. Bu ıskota halatlarını buraya getirdik. Şimdi buradaki ıskotanın ucunu buradaki makaradan geçireceğim. O makara da şu oluyor. Buradan geçireceğim.
Geçirdikten sonra da yapılması gereken bir şey var. Sonuçta yelken şiştiği zaman bunun buradan çıkmaması lazım. O yüzden buna farklı şeyler var. Yani 8 yapabilirsiniz. Başka bir şeyler de olabilir. Üstüne bir tane daha atarız hatta. Şöyle bir şey yaptık ki buradan rüzgar şişirdiği zaman bu buradan gitmesin. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Skotaları getirdik buraya kadar. Şöyle uzanalım. Şu ikisi de burada. İskele ve sancak. Şimdi bunları şu vardavela tellerin üzerinden dışarıya alacağım. Çünkü bunların buradan değil dışarıdan bağlanması gerekiyor. Çünkü yelken Cenova'nın yani Istralya'nın önüne doğru açılacak. Şimdi bunu mandarla yukarı basacağız. Balon mandarına geçirdik. Taraf buraya gelsin. Az önce iş kazası gerçekleşti. Kameranın sigortası da yoktu. <laughs> Utanarak söylüyorum. Evet. Durum bu. Şimdi burada tabii yaptığım bir hata daha var. Sancak iskota. Yani bu içeride kaldı bir şekilde. Hesabı iyi yapamadık. <laughs> Nedense. Yani şöyle olacak. Yani bu gelecek. Buradan böyle alınamayacak. <laughs> Kamera tutarken olmuyor. Ayağımla tutayım. Böyle çekeyim. Çektim. Açtık. Kapattık. Bu arada gördüğünüz gibi tamamen deniyorum ne olacağını. Anlamaya çalışıyorum. Alın mesela burada bir <laughs> Bu niye ya? Yani ilk başta doğru yapmışım aslında. Sancak ıskotasını <laughs> doğru bağlamışım. Doğru bağlamışım. Kafam karışmış. Yanlış bağladım zannedip tekrar geçirmişim. O yüzden iki kez etrafından dolanmış olduğu ıstralyanın. Hemen düzeltelim. Yok, gene olmadı. Gene yanlış yaptık. Düzenli olarak yanlış yaptık.
Burada gördüğünüz bu gönderin ucunda bir tane böyle kıskaç var. Onunla iskota halatını yakalamak gerekiyor. Ona takıyorsunuz. Şöyle bir ayrı bir shackle ve halatla bunu bir de böyle güverteye bağlıyorlarmış. Mütemadiyen halatları birbirinin üzerine bağlıyorum. O yüzden zaten bunu böyle marinada denemek istedim. Buraya kadar temiz şu an. Evet, şimdi temiz. Sanırım bu sefer olacak. Yine burada bir çapariz görüyorum gerçi ben ama. Evet, onu da bir kez daha sökeceğiz. Toplamak için de bu tarafı boşlayacağım. Görebiliyor musun Ceren?
Evet, ne güzel.
Düşünün de
Bu köpekler iyiymiş.
Ama böyle çok da belli olmuyor. <laughs> Budur işte.
Bu taraf daha boş. Hafif böyle 30-35 dereceye kadar viyasından rüzgarları da kullanabilirsin.
Nihayet balon işini tamamen çözdük. Yani çözdük derken en azından şişirdik tamamen balon yelkeni. Önce çantadan çıkarmadan önce dedim bu köşelere bakarak herhalde asimetrik. Sonra ilk açıp da şişiremeyince dedim bu simetrik. En son nihayet açınca <laughs> gördük ki kendisi bir asimetrik balonmuş. Ben Gönder'le birlikte donatmaya çalıştım. Fakat normalde kullanımı bir köşesinin teknenin burnuna, bastonuna ne varsa önüne bağlanacak. Oraya bağlanması şeklinde olacak. En azından şeklini gördük. Bayağı bir pratik de yaptım. Artık birkaç kez daha marinada bunu açarım ve daha sonra da çok sakin bir havada denerim. Küçük küçük seyir esnasında da nasıl kullanılıyor onu artık kavrarım. Şimdi de biraz teknenin bordasına ve altına bakalım ha. Bir sene oldu. Tekne karaya çıkalı. Teknenin altı haylice kirlenmiş durumda. Ama genel olarak uygulamalara dikkat ettiğimi zannediyorum. Yani üreticinin söylediği şekilde yapmaya çalıştım elimden geldiğince ama zaman problemi vardı. Biraz koştur koştur oldu bazı şeyler ama daha ilk 1-2 ay içerisinde ilk kekamozları gördüm. Yosunlanma başladı, çok ince bir tabaka. Ki suya indirdikten sonra kısa süre içerisinde seyir de yaptım aslında. Ama tabii şu bir gerçek, senelik bir boyaydı bu birincisi. İkincisi yazın sadece hareket ediyor tekne. O da haftada 1-2 gün veya 10 günde 1-2 gün, bazen 2 haftada 2 gün kadar hareket ediyor. Bu çok önemli bir etken. Tekne hareket edecek ki altındaki boyadaki ince katman sıyrılacak, yeni katman çıkacak. Boyanın özelliği bu. Canlı ve çalışıyor. Bu şekilde engellenecek ve tabii ki Marmara'da bulunduğum yerde su çok kirli. Çok kirli ve burada hele de bir hareketsiz tekne varsa kaçınılmaz oluyor altının kirlenmesi. Mevcut haliyle kekamozları tamamen kazımak da çok iyi olmuyor. Çünkü çok kısa sürede çok daha fazla çoğalarak geri geliyorlar. O yüzden ben en azından göz zevkim olsan şu kıyıda, kenarda gözüme görünen yosunları ufak bir spatula ile alacağım. Biraz bordo temizliği yapacağım. Şimdi arkadaş bu nedir diyeceksiniz. <laughs> Bu pis bir şey abi. Şimdi şurada bir delik var gördünüz. O delik pis su tankının havalandırması. Sonuçta pis su tankına motorla basınçlı bir şekilde pis suları gönderdiğiniz zaman o içindeki havayla sonuçta sıvı katı madde yer değiştiriyor ve havanın dışarı atılması lazım. Bu da o havalandırma. Tank dolduğu zaman da <laughs> Yani algılıyorsunuz aslında dolduğunu çekmediği için ama tabii ilk olarak buradan dışarıya atabiliyor. Ve böyle bir durum oldu. Şimdi bunu temizlemek gerekiyor çünkü borda da çok çok kötü bir böyle görüntü yaratıyor. Tank seviyesini gösteren herhangi bir cihazım da yok. Yani buna çok gerek de yok. Ne bileyim, çok çok bozulan şeyler. Yani zaten tuvaletin pompasına bastığınız zaman o çekişinden, sesinden artık bir süre sonra zaten dolmak üzere olduğunu veya tamamen dolduğunu anlıyorsunuz. Ama gene böyle kazalar oluyor. Temizleyelim bunu. Şu kekamozları çıkarmayacağım dedim ama gene dayanamadım. Zaten çok aşağılarda da yok. Sadece bu su kesimine yapışmışlar. Fazla da bastırmadan yumuşakça alayım. Burası zaten uzanabileceğim bir yer. Yine olursa arada bir biraz şununla temizleyiveririz ama aşağılara, derinlere girmeyeceğim. En pis yerde burası. Tabii burası çok daha fazla sürtünmeye maruz kaldığı için boya etkisini ilk burada yitiriyor. Öyle görünüyor. Ben de bu kadar pis görünmesini istemiyorum. <laughs> O yüzden tekrar geri gelecek ama arada bir temizlemek pahasına şu görüntüden kurtulmak istiyorum. <laughs> Resmen tıraş. <laughs> Sakallarını alıyorum. Sakallar gitti. Bir de şöyle bir şey yaptım. Şununla botun girmediği yerlere giriyorum. Bir de burası zincirlik çıkışı. Zincirliğin içine sonuçta zincir koyunca su da giriyor. Onun buradan tahliyesi oluyor. Ama tabii böyle hep sürekli bir pas izi oluyor. Devreye hortumu soktuk. Şöyle yapacağız.
Oh, mis gibi. Her zamanki gibi ufak başladığım iş yine çığırından çıktı. Tarafımdan çığırından çıkarıldı diyebilirim. Ben bordayı temizleyelim falan dedik ama baktım baktım böyle birazcık bulanık gözüküyor yüzeyler. Sonra aldım pastayı, cilayı. Biraz böyle bazı yerleri parlatmaya başladım. Yani tabii bütün bordayla uğraşılmaz da çok büyük iş. Bari dedim en azından şuradaki renkli şeridi pasta cila yapayım. Çok da güzel oldu. Çünkü bayağı yine bir yanıyor yani. Güneşten de yanıyor, sudan da leke oluyor. Ama çok güzel oldu böyle. Şimdi tabii böyle tamamını da yapamıyoruz. Öncelikle kendimizi kandırıyoruz. Teknemiz temiz oldu, <laughs> parlıyor diye. <laughs> Önemli olan önce kendini kandırmak. Sonra başkalarını da kandırabilirsin. Ey yavrum be.
Tuna sen buranın koruyucusu. Tuna bekle. Bak ben. Hadi gel. İkimiz de. Onun için de bebek
GoPro stop recording. GoPro stop.
Lazım ama. Bebek
Bordo temizliği ve hafiften parlatma işi bitti. Şimdi bir bakalım nasıl görünüyor. Şu boyanın performansı işini tekrardan bir değerlendirmem lazım. Dünkü yaptığım o değerlendirmede daha henüz kamera salmamıştım altına. Sadece yandan gördüklerimden yola çıkarak teknenin altının daha kötü olduğunu düşünmüştüm. Ama teknenin karinası o kadar da kötü çıkmadı. Görüntülerde gördüğünüz üzere. Salma özellikle çok fazla kekomozlanmış, yosunlanmış durumda. Ve dümen çok kekomoz bağlamış durumda, yosun bağlamış durumda.
Ve su kesimi. Bunlar zaten ekstradan boya sürülen yerler, ekstra kat vurulan yerler ki ben de bunu yaptım. 3 kat vurdum. Hatta dümende yanlış hatırlamıyorsam 4. katı bile vurmuş olabilirim. Ama dümen hareketli bir parça olduğu için özellikle ve yelkenlerin trimini de tam iyi yapamazsanız dümen bir miktar, yani dümeni ortalamadan gitmeniz gerekiyor. Bir miktar sancağa, bir miktar iskeleye basarak gitmeniz gerekiyor. Hele de tek bir yelkenle gidiyorsanız, sadece Cenova, ne bileyim sadece ana yelken gibi. Yani suyun akışını kesecek şekilde dümen palası durduğu için o da sonuçta üzerindeki boyayı çabuk götürüyor. Dolayısıyla oradaki zehirli etken maddeleri bence çok kolay temizliyor. Yani dümenin burada pek kaçarı yok. Dümen sürekli olarak çabuk gidiyor. İlk <laughs> free orası veriyor. Onun dışında salma yine benzer bir sıkıntısı var. Yani suyun daha fazla akarak geçtiği, daha fazla anafor yaptığı yerlerde boya çabuk ölüyor. Ve buralar daha fazla yosun ve kekamoz bağlıyor. Bende de olan durum bu. Ama teknenin karinasında çok fazla kekamoz yok. Görüntülerden de gördüğünüz üzere çok ince bir yosun tabakası var. Buna ben razıyım şahsen. Yani bir sene oldu ve orada böyle ince bir yosun tabakası var ki bu ince yosun tabakası çok çabuk, yani bir ay sonra falan o yosun tabakası vardı. Yeter ki kekamoz gelmesin. Çünkü kekamoz gelince teknenin sürati de çok düşüyor. Sonuçta pütürlü bir yüzey yarattığı için teknenin altında. Ama yosun olduğu zaman bu kaygan da bir yüzey olduğu için ince bir tabaka olabilir. Yeter ki kekamoz gelmesin. Bu sezonluk bir boyaydı. Yani kısmen işini görmüş diyebilirim. Ama bir sonraki karaya alışımda, ki bu seneye olacak. Her sene karaya almıyorum, alamıyorum. Bu ciddi maliyetli bir iş. Artık hele bundan sonra çok daha maliyetli bir iş. Ona bütçe ayırmak da ayrı bir zorluk. Dolayısıyla seneye karaya çıkardığım zaman düşündüğüm şey en azından dümen palasına ve salmaya daha kuvvetli bir, daha iyi bir boya kullanmak. Bilemiyorum, başka bir şey, bir yöntem bulmak. Çünkü oralar çok çabuk yosunlanıyor. Çok çabuk kekamoz bağlıyor. Dolayısıyla bu sezon böyle geçecek. Arada bir su kesim, su hattına yakın yerleri tekrardan temizleyeceğim. İnceden temizleyeceğim. Çok fazla aşağıya gitmeden. Çünkü ne kadar çok kazırsanız o kadar boya da gidiyor ve kirlenme daha çabuk geri geliyor. Önceki bölümlerde bahsetmiştim botla ilgili olarak. Botu kışın kapatmayı ihmal ettim. Kapatmadım üstünü. Çok fazla güneşi görmemesi gerekiyor. Güneş altında kalmaması gerekiyor. Yani belli bir süre kullanmayacaksanız botunuzu örtmeniz gerekiyor. Ne bileyim, hafta sonu geleceksiniz işte.
Hafta sonu geldiniz, kullandınız. Giderken suda bile kalsa üstünü bir şeyle örtmek lazım. Güverteye alıyorsunuz, yine örtmek lazım. Ben bunu ihmal etmiştim. Şimdi ona bir branda yapmak istiyorum. Yeni proje bu. Bunun için dedim önce kumaş alayım. Bir yerden bir şeyler bulayım falan. Sonra baktım ki bir elimde bir kumaş varmış. Depoya götürdüğüm eski malzemeleri vardı teknenin. Daha önceki yelkeninden kalma sanıyorum bir yelken kumaşı. Yelken parçalanmış mı yırtılmış mı bilmiyorum. Ondan kalan şöyle bir kumaş var. Şöyle bir şey. Şimdi bunu rüzgarda arkadaş. Bunu botun üzerine sereceğim. Botun şekline uygun olarak keseceğim. Ve sonrasında bunu dikime götüreceğim. Dikime de kime götüreceğim? Dikime anama götüreceğim. Onun bir tane makinesi var, böyle bana ufak tefek şeyler dikiyor her zaman, eğer makine alabiliyorsa bu kumaşı. Ki bunu dikebileceğini zannediyorum. Yani yapacağı dikişle benim kestiğim yerleri böyle kenarlarını büküp bu şekilde dikmek. Şöylece iyi bir şekil verdik. Yani idare edecek kadar bir şekil. Şimdi buralara kenarları dikilecek. Böyle bütün kenarları sökülmemesi için sağlam kalsın diye. Sonra şuralara kumaş luplar, kumaş halkalar takılacak. Burayı iple bağlamak için buradan, şuradan bir tane, karşısında bir tane var. Şuradan. Burada tabii motor olacak, üzerinden geçecek. Bir de buradan.
Bir de branda geri geldi. Anneme götürdüm ama maalesef sık bir dokuma olduğu için onun makinesine girmedi. Ama en azından bunu istediğim gibi kestim. Şimdilik bunu örteyim diyorum botun üzerine. Bu şekilde kullanayım. Sonra bunu ya brandacıya ya ayakkabıcıya bir yere götürebilirim. Zaten sadece kenarlar dikilecek ve kumaştan luplar atılacak üzerine, o kadar. Yahu ben bu işten bir şey anlamadım. Tam böyle güneşleniyoruz, bronzlaşıyoruz dedik. Ki böyle güzel yanarım, öyle Pao gibi amelede yanmıyorum. Yani bu kadar yılımı orada geçirip suda böyle amele yanıklarımı göstermiyorum kimseye. Ama hava birden soğudu ya. Birden soğudu. Böyle gene giyindik. Bir yağmur, bir rüzgar. Kuzey esiyor sürekli, kuvvetli. Bayağı rezil bir hava var. Yasak devam ediyor. Yani şu anda arabama binip istediğim yere gidebiliyorum İstanbul içerisinde. Her türlü AVM'ye giriş çıkış serbest. Sokakta yürüyebilirsiniz. Belli yaş grubu dışından bahsediyorum. En azından benim için. Her şeyi yapabilirsiniz ama teknenize binip denize çıkamazsınız. <laughs> Bunun mantığını kavrayan varsa lütfen beri gelsin. Tabii ki her şeyin bir sonu var. Olmasını istemesek de. Botun motorunu çalıştırdım. Benzinini yaktım. Botu güverteye çektim. Ben yokken tekne emniyette olsun diye bütün vanalarımı da kapattım. Görev zamanı geldi çattı. Gidip biraz uçuş yapacağım. Planlanan süre belli ama ne olup ne biteceği bugünlerde hiç belli olmuyor. O yüzden ben hazırlığımı şimdiden yapayım. O zaman ben kaçtım. Görüşürüz.